Evinde oynarken kafa travması geçiren Çınar Bebek ailesi tarafından fark edilerek Büyük Anadolu Darıca Hastanesi'ne kısa zamanda ulaştırıldı. Burada beyin omurilik ve sinir cerrahisi uzmanı operatör doktor Özden Çağlar Öztürk tarafından yapılan değerlendirmede beyin kanaması tespit edildi. Doktor Öztürk vakit kaybedilmeden müdahale edilmesi gerektiğini belirtti. Ameliyat süreci için hastane personeli de seferber oldu. Cerrahi ekip, anestezi uzmanları, hemşireler ve teknik destek birimleri koordineli bir şekilde çalışarak Çınar Bebeğin ameliyata hazırlanmasını sağladı. Bu süreçte hastane yönetimi de Çınar Bebeği yakından takip ederek aileye destek oldu. Başarılı geçen operasyonun ardından Çınar Bebeğin tedavisi Doktor Öztürk ve ekibi gözetiminde devam ediyor. Doktor Öztürk kritik sürecin atlatıldığı ve umut verici gelişmeler yaşandığını belirtti. Uyarılarda bulunan Doktor Öztürk, ev içinde gerçekleşen çocuk kafa travmalarında bizim için en önemli olan şey travma sonrasında fışkırır tarzda kusma olup olmadığı, bilinç bulanıklığı, şuur kaybı ve nöbet geçirip geçirmediğidir. Bazen bunların hiçbiri olmasa da çok şiddetli, daha önce hiç olmayan baş ağrısı tarif etmesi de bu belirtiler içindedir. Tabii bu her yaş grubunda mümkün olmayabiliyor. Fakat bebek hastalarda bizim için en önemli bulgu genelde fışkırır tarzda kusmasıdır. Kusması olmuyorsa, çok yüksek enerjili bir travma olduğuna inanmıyorsak tomografi istemiyoruz. İlk etapta takip öneriyoruz ama travmadan sonra bu hastamızda olduğu gibi ilk yarım saatte tekrarlayıcı şekilde acile gelindiğinde hasta 4-5 defa fışkırır tarzda kustu. Bu tip kusmalar bizim için kafa içi basınç olduğunu gösterir ve bunu çok önemseriz. Hızlıca tomografi isteriz dedi. Bazı beyin kanamalarını takip altında tuttuklarını ifade eden Öztürk şunları söyledi. Beyin zarının üzerinde bir kanama vardı. Bizim için cerrahi sınır 10 milimetredir. Bu çocuğumuzda ilk tomografide 18 milimetre kanama vardı. Neredeyse cerrahi sınırımızın iki katı. Ameliyata girmeden önceki ikinci tomografide ise 24 milimetre kanama vardı. Yani cerrahi sınırımızın 2,5 katı. Hastamızın tekrarlayıcı kusmaları artmaya başlayınca hemen ameliyata aldık. Normalde biz erişkinlerde 11 milimetrenin üzerindeki bir kanama bizim şuurumuzu da bulandırır. Bilincimizi kapatır ve bizi kötü hale sokar. Çocuk beyinleri bu konuda biraz daha elastik olduğu için bu tip kanamaları daha tolere edebiliyor dedi. Kafa çarpma durumlarında anne ve babalar çocuğun ev içinde travma yaşamaması için bazı önlemler alması gerektiğinin altını çizen Öztürk, mesela televizyonun sabitlenmesi gibi buna benzer önlemler ev içinde mutlaka alınmalıdır. Her şeye rağmen bir kafa travması olduğunda özellikle bize çok sorulan çocuğum kafasını masaya çarptı, kızarıklık oldu, ne yapmamız gerekiyor gibi sorulardır. Burada çocukta kusma yoksa, baş ağrısı ya da farklı bir bilinç kaybı gibi durum yoksa bu önemsenecek bir durum değildir. Fakat kafasında çok yoğun bir şişlik olduysa, morarma olduysa, ağlaması sıklaştıysa, huzursuzsa, hele de kusması varsa bir an önce acile gelip uzman doktorun değerlendirmesi gerekmektedir şeklinde konuştu. Yaşadıklarını bir yandan üzüntülü bir yandan da sevinçli şekilde anlatan Çınar Bebeğin ailesi ise bebeğimizi hastaneye getirdiğimizde beyin kanaması geçirdiğini bilmiyorduk. Doktorumuz Çağlar hocamızın muayenesi sonrası yaptığı değerlendirme sonucunda acil olarak ameliyata alınması gerektiğini söyledi. Biz ameliyat denilince büyük bir şok yaşadık. Fakat hastaneye geldiğimizden itibaren Darıca Hastanesi'nin çalışanından yönetimine kadar hepsi yanımızda oldu.
Moral vererek destek oldu. Bebeğimizin durumu şu anda çok iyi. Bu anlamda bu süreçte yanımızda olan herkese teşekkür ediyoruz dedi.